Anne ve babada o şefkat olmasaydı insanoğlu yaşayabilir miydi? Yani kim o çocuğun çilesini çekerdi? Değil mi? Severek, isteyerek, kerhen yapmak hani kaç kişi çıkar o da? İnsan nesli devam etmesi lazım. Sıkıntıya katlanalım da yapalım bunu mantığıyla hareket edip de bunu düşünecek yani. Bu milyonda bir çıkar. O çocuğu şefkatle bakıyor. Her derdini çekiyor. 9 ay karnında taşıyor bak anne. Gittikçe ağırlaşa ağırlaşa. Ondan sonra 30 ay o çocuk çocuğa mahpustur. Çocuğun ondan ayrılması 30 ay. Süt emzirirken de öyledir. Devamlı o çocukla beraber. Hizmet ediyor resmen. Değil mi? Anne babana. Hem de nasıl bir hizmet. Canını feda eder üstüne. Onların hukukuna çok riayet edin. Kainat onun üzerine duruyor. Allah'a taatten sonra anne babaya iyiliği emretti Allahu Teala. Hukuku çok büyüktür. Peki onlar o şefkat olmasa o çocuğun derdini çekmez ve böyle bakmazlar. Onlar kendi isteğiyle şefkati kalbine koymadı ki. Demek o çocuğa rahmet eden Halık ona baksın diye anne babanın kalbine şefkat koymuş. O halde o şefkat ana babanın değil, Allah'ın şefkatidir. O yavruya olan şefkatidir. Anne babayı gördüğünde o şefkatlerini, hani hukuklarının büyüklüğünü de buradan anlıyorsun ya, nasıl bir şefkattir diyorsun. Ama sakın ha orada kalma. Onu gördüğün anda o Allah'ın şefkati olduğunu göreceksin. Allah namına yapacaksın. Çünkü o şefkatle onları teçhiz eden Rabbi Zülcelal'dir. Kendiliğinden değil. Mesela görmüyor musun hayvani validelerde? Onlarda insan gibi, insan en aciz ve zayıf hayvan olduğu için ömrü boyunca şefkate muhtaçtır. Onun için hayatları boyunca ana baba şefkatine ihtiyacı var, devam ediyor. Ama hayvanlarda öyle değildir. O ihtiyaç kesildiği anda o annesi babası tanımaz onu. Çoğunda baba daha önce zaten baba tanımıyor. Hele annenin şefkati bir müddet sonra gider. Tavuk o kalbine gelen, kalbine Allah'ın verdiği şefkat sebebiyle korkaklıkta darb-ı mesel olan tavuk ite saldırır yavrusunu korumak için. Ama az sonra o yavru büyüdüğünde artık o şefkat kesilir. Kendi yavrusunun kafasına vurur, önündeki daneyi alır. Kendi elinde olan bir şey değil ki o tavuğun. Demek ki o şefkati veren Rabbi Zülcelal'dir. Onun şefkatidir ha. Unutmayın. Ne kadar acayip bir şey değil mi? Hadis-i şerifte diyor ki Allahu Teala rahmeti, bak unutma, rahmet. Rahmet kainattaki en yüksek hakikattir. 1001 ismi ilahinin mecmuudur, merkezidir, memzucudur. Rahman, İsmi azamdır. Bin bir ismi içinde tutar. Rahmet bu kainattaki en yüksek hakikat ve en şirin ve sevimli hakikat ve en parlak hakikattir. Kalbinde rahmetin zerresi olan bir adam bu kainata baktığında rahmeti fark eder. Allahu Teala'ya ulaştıran en kolay yoldur. En keskin yoldur. Rahmet ve şefkat Allah'a ulaştıran en kısa tariktir. İşte Allah Resulü o rahmeti anlatıyor, diyor Allah rahmeti yüze böldü, rahmetini yüze böldü. 99'u ahirette, biri dünyaya taksim etti. 99'u ahirettedir. O Rahman'ın azam nimetleri asıl orada görünecek. Burası imtihan yeridir. Yüzden biri buradadır. Bütün dünyanın hepsinde ama ha. Bak düşün, evvelden kıyamete kadar. Bütün mahlukat o rahmet hazinesinin içindedir. Birini dünyaya diyor dağıttı. İşte diyor ta o yüzden birinden dolayı at yavrusunu emzirirken, yavrusu gelip o atı emerken o tırnağı hayvanı çizmesin diye, yavrusunu çizmesin diye böyle kaldırır biraz. Ta ki yavruyu çizmesin. Düşün ki ne yapıyor, eserine bak. Bütün o validelerin şefkati o yüzden bir olan rahmetin bütün kainat içinde bir cilvesidir. Daha diğer rahmet eserlerini de sen düşün.